Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta YouTuber'ların oyunumu bitirdiği bir tane oyun eklense karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar kanalımızı çok faydalı dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağlamdan iki bin like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Bu videodaki YouTuber arkadaşların hepsinin kanalları açıklama kısmında olacak. O dostlarımızın da kanallarına gidip onların güzel ve şahane videolarını da izleyip sağlamından da şöyle en güzelinden like atmayı unutmayın. Lafı daha fazla atmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesindeyiz. Buralarda bir yerlerde de bizim YouTuber çetesi olacak. YouTuber çetesi dediğime bakmayın, aslında hepsi çok şahane insanlar. Ancak bizimkiler nerelerde hiçbir fikrim yok. Şöyle yavaş yavaş evlere falan bakalım. Muhtemelen bir tane evin içinde falan be- beni bekliyor olabilirler. Şöyle bakacağım da yalnız evlerin hepsine baktık galiba ve evlerde de herhangi biri yok. Şöyle sağa sola bakınalım. Abi bunlar. Aa gördüm, bak bak. Bizimkiler burada derken evet. Toksijen'i takip ediyor bunlar. Ana vallahi Toksijen ne yaparsa aynılarını yapıyorlar. Bir şey söyleyeceğim, burada bir eksik var. Şöyle bir bakayım. Toksijen orada, Burak orada, Sercan abi orada, Yunus. Ee? Ana Ahmet abi düştü. Aa oha lan, Ahmet abi bak, Ahmet abi hile açmış derken Adaş'a bakın, Adaş'a bak bak hareketlere bak. Oğlum goleme falan vuruyor lan. Çocuğum sen kafayı mı yedin? Bak bak hareketlere bak. Ana vallahi kafayı yemiş bu. Bak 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 hareketlere bak. Hile mi açtı lan bu? Aa vallahi kavga çıktı. Durun durun oğlum, Yunus'u sakinleştirmeniz lazım. Aa size bir şey diyeyim mi? Bunlar harbiden çok büyük sıkıntılar içindeler, ben size söyleyeyim. Ben Adaş'ın yerinde olsam asla durmazdım da bir şey söyleyeceğim. Adaş niye sürüden ayrı takılıyor? Baksanıza bak bak Adaş Yunus kavga ediyor hala. Adaş bence Yunus'la orta yolu bulman lazım diyeceğim de tabii beni duymuyorlar ki. Her neyse. Toksijen ne yaparsa bizim chat'e aynılarını yapıyor. Yalnız bunlar birazcık dosta korku düşmanı güven veriyor derken Ahmet abideki hızı gördünüz mü? Ahmet abi bayağı hızlı. Neyse şimdi bunlar birazcık yavaş yavaş survival modunda oyunu oynayıp bitirmeye çalışacaklar. Ben bizimkilere yardım edeyim diyorum ve hemen şimdi şuradan onlara birazcık ne vereyim abi? Bence direkt bir stek altın elma şöyle dağıtayım. Şöyle bir stek altın elmadan kim almak istiyorsa alsın. Şöyle direkt hatta hepsini atacağım abi. Kim alıyorsa da arkadaşlarına dağıtır veya dağıtmaz. Orası beni pek ilgilendirmiyor. Bunlar bayağı takılıyorlar. Şimdi biz bunlara demir kürek falan verdik de sadece galiba yanlış görmediysem toksijen falan aldı. Ben en iyisi birazcık daha demir kürek falan atayım bunlara. Hepsi de tek tek almak istediğini alır diyeceğim de abi kimsenin umurunda değil ki olaylar. Adaş ne yapıyor oralarda? Ha, Adaş da almış bir şeyler. Şimdi düz mantıklı direkt arkadaşlar speedrun taktiğinde Minecraft'ı bitirmek için bunlar ne yapabilir onu düşünüyorum. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyordu. Abi bizimkiler spam falan oluyor. Valla ben anlamadım. Bak bak bunlar yamyam gibiler yalnız. Önüne ne çıkarsa öldürüyorlar. Oo hareketlere bakın. Ana burada bildiğiniz bu bir tuzağı var. Buraya hiçbiri düşmezse çok iyi olur derken evet. Adaş az kalsın kendi kendini düşürüyordu. Valla Adaş gerçekten bu aralar bir hayattan bezmiş gibi takılıyordu zaten. Çok da böyle hayattan ümidi kalmamış gibi takılıyor. Baksanıza baltayla bir şeyler falan kırıyor. Adamın N P C'si bile bozuk. Bu arada Adaş'ın N P C'si bayağı hareketli. Artı olarak şöyle F beşe bastığımda fark ettim. Kafama şapka gelmiş abi. Şapka da bayağı tatlı duruyor. Yavaştan da yılbaşı ile alakalı bir tane size önceden bahsettiğim bir içerik vardı biliyorsunuz ki. Onu sizlerle beraber çekmeye başlayacağız. Her neyse. Bizim çete yavaş yavaş buralara geliyor. Şimdi ben bizim çeteye ne vermeliyim diye düşünüyorum. Bence ben bizim çeteye abi bir şeyler vereyim diyecektim ki Toksijen bir şeyler yaptı. Vallahi Burak da konuşmaya falan başladı. Bunlar madene giriyorlar abi. Ha. Madende bayağı sıkıntı olabilir. Ben hatta madende birazcık da görüntü güzel olsun diye şöyle etrafa meşale desteği sağlayacağım derken oğlum creeper var. Lan ölüyorsunuz. Oğlum.
Vallahi öldüler. Bakayım, yok kimse ölmemiş, çok iyi. Tertemiz abi. Şurada bir tane daha zombi var. Şuraları tek tek ışıklandırma yapalım. Bir şey söyleyeceğim, bunlar niye madene girdi acaba ya? Sanırım elmas falan bulmak istiyorlar. Pek anlayamadım ama. Eyvah eyvah. Birazcık dikkatli olun oğlum ya, birbirinizi öldüreceksiniz vallahi. Şuradaki hatta yaratıkları ben şöyle kapatayım ki kimse kimseye vuramasın. Şöyle aydınlatma konusunda hala yardımcı olmaya çalışıyorum bizim arkadaşlar ama çok da dünya umurlarında gibi takılmıyorlar. Bak geldi. Orayı nasıl buldun da sen oraya girdin be adam, anlamadım ki. Yalnız diğerleri gerçekten bak akıllı tipler belli abi, arkadan gidiyor. Bak görüyor musun Oğuz'u falan. Bunlar akıllı tipler. Öyle boş boş sağa sola saldırmıyorlar. Acaba bunlar, gerçi beni de pek görmüyorlar da beni görseler çok iyi olacaktı. Ben direkt bunları elmasa doğru götürebilirdim. Bir dakika abi, hatta ben bunlara birazcık yardımcı olsam nasıl olur? Şöyle buradan aşağı doğru dümdüz kırsam abi gelirler mi? Bence gelirler. Şöyle bakalım. Abi blokların kırılışını görmüyor musunuz? Alo. Oğlum oyunda beni görmüyor olabilirsiniz de blokların kırılışını da görün be. Yani aa bak adaşa vurduk hatta yanlışlıkla. Herhalde farkındalar birileri. Şöyle birazcık aşağı doğru hızlıca kıralım. Arkadaşlarıma yol yapayım ben şöyle. Hop, bayağı aşağı katmanlara kadar geldik. Bayağı da geliyoruz derken altın falan da geçtik bu arada, çaktırmayın. Bir tane de madene geldik bile. Hmm, güzel. Y yirmilerdeyiz şu an. Biz birazcık daha aşağı gitsek güzel olacak. Şu zombi falan alsınlar aramızdan diyecektim ki. Bunlar galiba arkamdan, ha tamam geliyorlarmış, çok iyi. Şimdi şöyle bir meselemiz var arkadaşlar. Bizim bunlara bir şekilde elması göstermemiz lazım. Ben en iyisi şöyle birazcık elmas cevheri alayım kendime ve elmas cevherini de şöyle koyayım. Zaten bunların yarısı şu an bot akıllı gibi bir şeyler. Robot oldukları için de pek anlayacaklarını sanmıyorum. Aa bir dakika, toksin, ha tamam görmemiş. Neyse sıkıntı yok. Bunların hepsini toplasınlar. Daha sonra artık madendeki işleri yavaş yavaş biter gibime geliyor. Hatta bir dakika, bunlar şimdi ışıklara doğru geliyorsa ben şuralarda birazcık koyayım ki şöyle Allah ne verdiyse tüm elmasları toplasınlar. Hop tamam. Ad Aha bak adaşa kal geldi. Bak görüyor musunuz? Elmasları görünce bir boş bakmaya başladı çocuk. Bir şey söyleyeceğim. Bunda bir anormallik mi var? Bana mı öyle geldi? Bu ikisi sadece takılıyor. Diğerleri sadece izliyor. Hatta bunlar, aa bir dakika, mevzu çıktı gene. Bak vallahi mevzu çıktı derken ana elmaslar geldi bana. Oh mis gibi. Şimdi arkadaşlar bunlar kendi çapında takılıyorlar da bence ben bunları yavaştan buraya bir tane Nether portalı yapayım. Daha sonra da birazcık Nether'ı fark etsin bizimkiler. Nether'da bakalım neler yapacaklar. Bu arada Nether deyip ondan sonra kendim gidip Nether diye eşya aratıyorum obsidian almam gerekirken. Şöyle hemen obsidian'da minik bir alan yapalım derken aha mevzu çıktı. Vallahi mevzu çıktı. Abi buraya hemen dur yenilenme iksiri atalım. Bunlar bayılmasın. Şöyle atalım, at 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 at. Tamam. Bunlar var ya aşağıda mümkünatı yok, ölmezler. Ben şimdi şöyle birazcık hemen şey yapayım. Onlar neyden zehirlendi acaba ya? Baksanıza tiplere. Yalnız aşağıya da ben ne çok şey atmışım ha. Bak bak görüyor musunuz hali? Artık hala abi nasıl hasar alabiliyorsun sen Serrin abi, gözünü seveyim ya. Şöyle birazcık daha atayım, tamam. Her yerde pembe pembe oldu. Lan oğlum durun, kırmayın. Abo bunlar iyice uçtu gitti kafa olarak. Ben hemen şöyle bir obsiden ayarladım. Daha sonra şöyle bir çakmak taşıyla şurayı çaktım derken abi adamlar gerçekten obsideni kırmayı başardılar ya. Bak hala kırıyorlar. Aa ne oluyor lan? Oğlum bir dakika. Birisi obsideni tekte kırıyor.
Ana fark ettim onu. Ama hangisi bilmiyorum. Neyse hadi yavaştan ende gidin. Şey ende de gidin diyorum. Nether'a gidin diyeceğim de. Oğlum hala kırıyor ya. Kırma be adam. Ama oha oğlum. Yalnız bunlar hala bizim kalanları takip etmiyorlar. Bunların bildiği galiba başka bir şey var. Neyse artık yapacak bir şey yok. Burada bizimkilerle beraber bekleyeceğiz. Geri dönünce de bunları artık yavaşça ende falan göndeririz diye düşünüyorum. Tabii bizimkiler de gelir mi orası da ayrı konu. Şimdi bizimkiler hala boş boş ne olduğunu da anlamıyor. Hayatında ilk defa şey görmüş gibi bakıyorlar. Baksanıza şu arada kim bilir ne konuşma dönüyor. Evet bizimkiler geldi. Bizim fırıldaklar geldi derken bunlar da canlandı. Bunların elinde bir şeyler mi var diyeceğim. Aa bir dakika, elime kırık taş falan geldi lan benim. Bir dakika, bunların elinde ne var? Şöyle bakayım. Elinde ender gözü var, kazması var. Aa bir dakika, ender gözü var. Ana bir dakika, o zaman ben şuradan yavaş yavaş yeryüzüne doğru çıkacak bir yol yapayım bu kankalarıma. Şöyle yalnız bayağı da kötü yol yapıyorum. Fark ettim onu. O yüzden şöyle yapacağız. Ben yukarı doğru çıkacağım. Bunlar da sudan gelebilir mi diyeceğim de sudan gelemezler herhalde. Allah bir dakika, yanlışlıkla birisine vurduk vallahi. Gene şamarı yapıştırıverdik. Şöyle yavaş yavaş çıkayım yukarıya. Hala birbirleriyle kavga edenler var bu arada, onu fark ettim. Niye kavga ediyorlar bilmiyorum da muhtemelen birisi ender gözlerinin tamamını koydu. Diğeri de istedi ama vermedi gibisinden bir tartışma çıkmış olabilir. Çok da bir fikrim yok. Şöyle yavaş yavaş yukarıya çıkalım derken de galiba yeryüzüne de geldik sayılır. Şöyle bu alanları kıralım çünkü buralarda biraz fazla kum çıkacak gibi duruyor. Şöyle tamamdır, tertemiz. Cillop gibi alanı yaptık mı? Bakalım abi. Yalnız bayağı sağlam yol yapmışım da. Bunlar gene küsmüşler mi? Ana oğlum basmış gidiyorlar lan bunlar. Abo. Baksanıza oğlum, ben yol yaptım o kadar. Adamlar benim yaptığım yolu sevmemiş ya. Oha kazmaya bak. Lan Tokuzyen elmas kazma yapmış. Ay yanlışlıkla gene birine vurduk. Her neyse ben şimdi şuradan direkt yukarıya çıkayım. Bunlar bilmiyorlar ki şuradan su- suya doğru çıkıyorlar. Evet abi. Gerçekten suya doğru geliyor adamlar. Tebrik etmek lazım. Baksanıza şu hareketlere bak bak. Şöyle birazcık onlara hava boşluğu yaratıyorum. Şöyle bak bak ölüyor çocuk. Allah'ım ya Rabbim. Sudan direkt nasıl çıkacaklar Allah bilir ya. Şöyle hemen şurada kumları toplayayım da ben. Diğerlerinin hepsi ölecek lan. Oğlum ölüyorlar. Ya siz niye benim yaptığım yoldan çıkmadınız ki? Yani nasıl görmediniz onu? Dur şöyle kapatayım ben burayı. Böylelikle de ölmezler diye düşünüyorum ama. Bakalım şöyle. Abi her yerden bir su geliyor. Oğlum burası neresi lan? Abi oğlum tek başıma kaldım. Bastı gittiler gene bunlar. Ana neyse durun yukarıya bir çıkalım. Şöyle bizimkiler nerede? Ee bizimkiler de yok. Ana ha yo gitmişler bile. Oha be. Adamlar var ya jet gibiler yemin ediyorum ha. Bak bunlar aa tamam bunlar yavaştan ende gitmek istiyor. Ben en iyisi arkadaşlar şöyle bunlara bir end geçidi çerçevesi yapayım. Bu end geçidi çerçevesiyle de ende bunları gönderelim. Şimdi bunlar gene toplanlar falan filan böyle boş boş şekilde takılıyorlar. Vallahi Ferit yavaştan yavaştan küfür ediyor gibime geldi. Baksanıza nokta nokta falan yazıyor. Her neyse şimdi çok da zaman kaybetmeden ben çerçeve yapayım. Çünkü bunlar gördüğünüz gibi kolayca sıkılıp kendi başına göre iş yapabiliyorlar. Abi yalnız oraya geçerse ben koyamam derken gittiler. Tamamdır, şimdi bunlarda kaç tane end gözü olabilir diye düşünüyorum. Bence bunlarda end gözü koyabilecek akıl yok. O yüzden ben şöyle yavaştan end gözlerini koyayım. Bu end gözlerini de artık onlara kıyam olsun. Şöyle. Yalnız end gözünü yaptık, bir de çakmak taşı mı lazım? Yo. Aa niye olmadı? Oğlum gitmiyor lan bunlar. Aa bir dakika, bunlar ne yapıyor? Kafa mafa sallıyorlar bak. Vallahi bir şey konuşuyorlar şu an bak. Blok atıyor. Anlamadım ki. Ana yukarıya gidiyor. Oğlum ne yapıyorsun? Vallahi yavaş yavaş yukarıya gidiyor ha. Ne yapıyor acaba ya bu? Elindeki tüm blokları koyuyor galiba. Tokuzen de sadece izliyor. Ee, bak kafa sallıyor hala. Ana hareketlere bak. Lan oğlum kendini bıraktı bu. Ana ölmedi.
Vallahi tuhaf tuhaf hareketleri var bunların. Ee bir dakika abi, bir şey yamuk mu koyduk biz gene ya? Bakıyorum. Yo, gayet de düzgün aslında. Lan niye yanmıyor? Acaba lav falan mı olmalı ki altında ya? Şöyle altına lavla dolduralım. Baya benim bildiğim bu lav falan olayları tamamen kolpa işler ama her neyse şöyle bakalım. Baya baya yanmıyor. O zaman şöyle yapalım. Ee, gerçi Stronghold'a gitsem de Stronghold'a onlar gelemez ki diyeceğim. Aa bir dakika. Oğlum bu hile lan. Bu vallahi hile herhalde. Bak bak çerçeve merçeve almış. Aa hareketlere bakın. Vallahi tuhaf tuhaf hareketleri var bunların. Ben çözemedim. Yalnız benim yaptığım portalı beğenmediler galiba. Baksanıza kendileri portal yapıyor. Her neyse yapacak bir şey yok artık. Bari çalıştırabilsinler de ende gidelim. Aa harbiden bunlar çalıştırdı, ben çalıştıramadım lan. Bir de sorsan on yıldır Minecraft oynuyor. Her neyse yapacak bir şey yok. Aa bak oğlum bak gelip lavımı kullanıyorlar. Bir de böyle benim çerçevemi kullanmıyorlar ya. Ben de burayı bozarım o zaman. Şöyle hemen tamam. Tertemiz. Neyse ben yavaştan ende gidiyorum. Şimdi bizim çete de buraya geldi. Ben yavaştan en iyisi bunlara şöyle bir yol yapayım. Bu yoldan umarım düşmeden gelebilirler abi. Şöyle nereye kadar gideceğiz? Birazcık da yukarıya doğru çıkalım merdivenden. Şöyle. Tamam, cillop gibi merdiven yaptık aslında. Tabii kullanabilirlerse diyeceğim de. Hayır! Oğlum! Lan ejderha! Aa hepsini öldürüyordu az kalsın. Bak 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 hareketlere bak. Ana! Oğlum şaka mı bu? Ejderhaya bak. Oha be. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Neyse neyse ben buraya şimdi yavaştan yolu yapayım. Bizimkiler tekrardan canlanıp buraya gelirler diye düşünüyorum. İnşallah gelirler tabii, ben yani ejderhadan böyle bir darbe yesem gelmezdim tabii, orası ayrı konu da. Her neyse şimdi şöyle yolumuzu sağlamlaştırdık. Gene Adaş geldi, diğerleri de sırayla geliyordur. Bizimkiler kendi çapında takılıyorlar derken gene birileri yaprak dökümü gibi aşağı düşmeye başladı diyecektim ki Adaş elinde yayla ve uçarak geliyor abi. Adaş'ta değişik şeyler var. Bu arada ben de bizimkilere yardımcı olabilmek için şu kuleleri yavaştan patlatayım. Bu kuleleri zaten mümkünatı yok. Diğer türlü patlatacaklarını sanmıyorum derken ejderhayı sağlam birisi bir yumruk mu attı, tokat mı attı artık anlamadım ama ejderhanın bayağı bir canını götürdü. Şöyle ben şunu hemen patlatayım. Tamamdır, mis gibi oldu. Kaç tane kulemiz kaldı? Bir üç tane falan daha var galiba. Bunu da kıralım. Şu kafeste var. Bu arada bizimkiler de aşağıda kendi çapında takılıyorlar derken galiba endermenlerle kapışıyorlar, bakayım. Yok abi, direkt ejderhaya saldırıyormuş bunlar. Birisinde hatta ikisinde çok sağlam yay var da diğerleri olayı sadece izleyici olmuş derken birisi eksik ya bunlarda. Kim eksik? Ana Yunus yok. Yunus'u ne yaptı oğlum bunlar? Galiba Yunus Pitbull'a kapışmış. Tam anlamadım mevzusunu ama Yunus da ortalıktan kaybolmuş. Oo ejderha nefesi kafalarına geldi bunların yalnız. Gene ölecekler bak, gene kayıpları var. Ferit'le Oğuz galiba yavaştan bayılıyor. Hatta en çok Oğuz bayılıyor gibime geldi. Bildiğiniz ölüyor şunlar. Yalnız o kadar dipten ok mu atılır be adam? İnsan kılıç yapar da kılıç da vurur. Şu hareketlere bir bakın ya. Şunu görüyor musunuz? Bakın bakın. Aa Oğuz'a bak. Oğuz takıldı kaldı. Dur Oğuz'a yardım edeyim en iyisi ben. Böyle çıkartabiliyor muyum Oğuz'u? Şöyle yapsam yok. Bunlarla da çıkmıyor. Adaş Oğuz'u öldürmeye çalışıyormuş. Oğlum ben diyorum ki niye gelemiyor? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada Burak bayılmış. Burak da çok iyi insandı vallahi. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı olmuş çocukcağız. Burak da yatıyor böyle. Kıyıya vurmuş balık gibi yatıyor hem de. Yalnız Adaş'ın oklara baksanıza. Adaş'ın gerçekten gözlerinde sorun var galiba. Derken bu arada gene birileri bayıldı. Kim bayıldı abi? Şöyle bakayım. Toksijen yok ortalıkta. Sercin abi burada. Oğlum Adaş ne yapıyor ya? Adaş'ta gerçekten değişik şeyler var arkadaşlar. Baksana shift falan basıp bekliyor. Durun ben de Adaş şöyle bir alan yapayım bari. Şöyle de çıkışını yapayım, tamamdır. Adaş oralarda takılır. Bizimkiler gene canlandı manlandı, bir şeyler yaptılar. Buralara geldiler. Ben şu suyu en iyisi kapatayım. Çünkü burada Oğuz'u kurtarıyoruz derken meğersem Adaş Oğuz'a saldırıyormuş. Ejderha değilmiş saldıran.
Bir şey söyleyeceğim. Burada gene bir eksikler olmaya başladı. Burada üç, dört, beş. Biz videoyu yedi kişi başladık. dört kişi beş kişi kalmışlar, anlamadım. Tokzen'de de bir değişik bir efekt var. Ne içtiğini de anlamadım. Ben bunlara en iyisi birazcık iksir atayım abi. Şöyle iksirlere bakalım. Zehir değil. Patlayıcılara bakalım. Şöyle ateş direnci atsak ne olur? Hiçbir şey olmaz gerçi. Ateş direnciklik bir işleri de yok da. Oha, ejderhayı çok iyi yakaladılar yalnız. Baya baya da vuruyorlar ejderhayı derken galiba bu sefer ha, iyi öldüremediler. Ben de diyecektim bu kadar kısa sürede nasıl öldürebilir bunlar. Neyse ki öldüremediler. Şöyle anında hasar falan ejderhayı işliyor mu acaba? Neyse şimdi ejderhayı atarken bir de gidip bizimkileri atarız. Ölürler bir de tekrardan, hiç gerek yok. Şöyle anında sağlıklar, kuvvetler falan varmış. Ben şöyle bizimkilere kuvvet yardımında bulunayım. Bu kuvvetler de bayağı işlerini görür onların. Zaten kuvvete gerek kalmadan da ortalığı yok ettiler gibi bir şey. Ejderhanın son bir iki canı kaldı veya kalmadı. İki tane kör arkadaşımız ok atmaya çalışıyor. Tabii ne kadar başarılı olurlar bilmiyorum ama. Aa, vurdular derken. Oha oğlum, ne oldu ejderhaya? Oha! Ben ejderhanın hayatımda ilk defa böyle bir patladığını gördüm. Ejderha bildiğiniz aşağı çakıldı. Vay be. Bizimkiler yalnız biraz zor da olsa bu konuyu başardılar ve X P'lerin tamamını da kendilerine almış oldular. Eğer daha fazla bu tarzda farklı içeriği de kanalımızda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağlığından bin beş yüz like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Bu videodaki arkadaşlarımızın kanallarının tamamı açıklama kısmında bulunuyor. O dostlarımızın kanallarına da gitmeyi unutmayın. Bugünlük de artık benden derken ne oluyor oğlum? Neyse neyse artık yapacak bir şey yok. Gene birileri beni trollemeye başladı. Bugünlük de artık benden bu kadar olsa zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.